Bitmemiş şiirler. Vapur gürültüsüz ayrılır limandan. Cümle hatıralar beraberimdedir. Feriköy'de bir tramvay durağı. Bir kış günü pastacıda unutulmaz bir sandal gezintisi ki Sarıyer'de fotoğrafları hala iç cebimdedir. Ömrümüz böyle olmamalıydı ela gözlüm. Bir vakitsiz meyve dilemeliydik Tanrı'dan. Uzun hasretlerin arefesinde ellerim böğrümde kalmamalıydı. Şimdi akşam olur, sular buruşur, bir yastığa baş koyarım güvertede. Hangi dilden olursa bir şarkı isterim. İçimde kırık dökük besteler dolaşır. Kalbim avucumdadır artık. Bir sahilden sesler gelir, kaybolur. Uzun uzun nefes alır sular. Uzun uzun ağlamak isterim. Gözlerinde bir yağmurlu gün başlar. Vakit ikindidir Eyüp sırtlarında. Bulutlar vardır pembeden, beyazdan. Mevsim sonbahardır, sessiz ve taze. Nemli otlar, çekirgeler, solgun yüzün, bir gülüş, bir mahzun bukle saçlarında, bir eski çiçeği andırırsın yazdan. Ve bir şarkı başlar kahvelerin birinde, bizi ömrümüzden alır götürür. Bir şarkı faslı Hicaz'dan. Hasret bir şey değil ela gözlüm. Ömrümüz böyle olmamalıydı. Hep aşkta durmalıydı çağımız. Sevdayı mısra mısra değil, ömrümle yaşamalıydım. Sonra, sonra gene böyle olmalıydı, tadına varmadan çiçeklerin. Şehirde bir sen, bir de ben yalnız. Yeşil yaprak, alaca gölge, düşen yıldız. Bir gün en büyük karşısında gerçeklerin maceramız yarıda kalmalıydı.